Herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ben önceden böyle e, bir tane konuşma yapmıştım. Yeni YouTuber'im yani diye. Ben onu düzgün yapamadım. Silmeyi de bilmiyorum onu. Ben dedim onun yerine bir tane daha yapmak istedim. Onu düzgün yapmadım. Biliyorsunuz onu beğenmediniz. Ama burada düzgün konuşacağım. Böyle e, e, yapmayacağım yani. Şimdi arkadaşlar, evet ben yeni YouTube'cuyum. Yeni YouTuber oldum ya. Yani ilk videomda konuşma yapmıştım. Onu işte şimdi dediğim gibi becerememiştim. Ama arkadaşlar ee, YouTube'cu olmak iyi güzel. Ee, iyi. Yani bir de beş A'ya gidiyorum arkadaşlar. Ben okula gidiyorum. beş A'ya gidiyorum. Yani anlayacağınız ben beşinci sınıfa gidiyorum. Bir de ben yeni YouTube'cu oldum. Bir yandan ödevlerimi yapıyorum. Bir yandan da YouTube okuyorum. Yani YouTube çekiyorum. Bir de kitap okuyorum. Yani YouTube'cu iyi bir güzel bir şey yani arkadaşlar. Eğer kim YouTube'cu e, olmak isterse yorumlara yazsın. Siz nasıl e, yani bana söyleyebilirsiniz nasıl yapıyorsunuz falan söyleyebilirsiniz yorumlara. Yani lütfen benim bir de kanalıma abone olun. Bildirimler açık değil ama bildirimleri de açın açık olduğunda. Bir de like şelalesi istiyorum. Sizden başka bir şey istemiyorum. Bir de yorum gelsin istiyorum arkadaşlar. Bak yorum gelmiyor. Lütfen yorum gelsin. Kim YouTube'cu olmak isterse yani bir daha söylediğim, şimdi söylediğim gibi lütfen kanalıma abone olsun. Bir de e, ben ona öğretirim yani yine video çekip. Ama unutmayın lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani kısa video oldu. Hoşça kalın.